Merhaba, ben Murat Alan, Liman İstanbul'un mutfak şefiyim. Sizlere çok güzel bir iftar menüsü hazırladım. Ezogelin çorba, yanına çok güzel haşlanmış bir içli köfte. Ardından harika bir sütlacımız var. Menümüze ezogelin çorbasıyla başlıyoruz. Önceden yıkanmış mercimek, pirinç, ince bulgur ve ince kıyılmış soğan ile sarımsak tencereye koyuyorum. Üzerine kapatacak kadar kemik suyu ekliyorum. Orta ateşte iyice kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Ayrı bir tencereye koyduğum tereyağı, sıvı yağ, bir yemek kaşığı un ekleyip kavruluncaya kadar karıştırıyorum. İçerisine domates salçası, nane, pul biber ve karabiber ekleyip biraz daha kavuruyorum. Üzerine sıcak su ekleyip karıştırıyorum. Hazırladığım sosu haşlanmış mercimeğe ilave edip kaynamaya bırakıyorum. İki taşım kaynadıktan sonra çorbam servise hazır. Sırada ikinci yemeğimiz haşlamalı içli köfte. Yoğurma kabına ince bulgur, yumurta, domates salçası, su ve tuz ekleyerek hamur kıvamını alıncaya kadar yoğuruyorum.
Ceviz büyüklüğünde kopardığım hamurun içine aynı büyüklükte dana ve kuzu kıymadan oluşan bol soğanlı iç harçtan koyuyorum. Elimle yuvarlayarak içli köfteyi son şeklini veriyorum. Hazırladığım içli köfteler kaynar suda sekiz dakika boyunca haşlıyorum. Haşlanmış içli köftelerimi ayrı bir tavada kızdırdığım tereyağı, nane ve pul bibere ekliyorum. Süzme yoğurtla sunduğum içli köftemi ayıklanmış nar taneleriyle süsleyerek servis ediyorum. Afiyet olsun. Menümüzün üçüncü tarifi harika bir sütlaç geliyor. Öncelikle bir tencerede manda ve inek sütünü karıştırıyorum. İçerisine toz şeker ilave edip şeker eriyinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ocağa aldığım şekerli süte daha önce haşladığım pirinci de ekleyerek kısık ateşte karıştırmayı sürdürüyorum. Tatlıyı sübye ile bağlıyorum. İstediğim kıvama erişen sütlacı toprak kaplara koyuyorum.
Sütlacımı yarısına kadar su doldurduğum derin bir tepside fırına atıyorum. iki yüz derecede yirmi dakika fırınladığım sütlacı soğuduktan sonra kuş üzümü ve fındıkla servis ediyorum. Afiyet olsun.